Bu kapsamda e, biz e, zorunlu olarak e, e-fatura uygulamasına dahil olacak mükellefleri şu şekilde e, sınıflandırabiliriz. Birinci sınıfta cirosu belli bir haddi aşan mükellefler bu e, sisteme dahil olmak zorunda, e-faturaya dahil olmak zorundadırlar. İkincisi de e, cirosu belli bir tutarı aşmamakla beraber belli özel sektörler sisteme dahil olmak zorundadırlar. Buna göre e, iki bin yirmi dört yılında e, net satış hasılatı e, üç milyon lirayı aşan bütün mükellefler e, e-faturaya takip eden yıldan itibaren e-faturaya geçmek zorundadırlar. E, bununla beraber yine e, internet üzerinden iş yapan, internet aracıları ve diğer alım satım yapanların da yapanlar da beş yüz bin T L ciroyu aştıklarında iki bin yirmi beş yılından itibaren e, e-faturaya geçmek zorundadırlar. Aynı şekilde gayrimenkul ve taşıt e, ticaretiyle uğraşanlar ve bunlara aracılık edenler de e, eğer ciroları beş yüz bin T L'yi geçiyorsa iki bin yirmi dört yılında e, iki bin beş, bir, bir Ocak iki bin yirmi beş tarihine itibaren e, e-faturaya geçmek zorundadırlar. Bunun yanında ciro, cirodan bağımsız olarak da bazı sektörler belirlenmiştir. Örneğin Ö T V bir, yani akaryakıt e, konusunda e, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan e, lisanslı olan mükelleflerle e, taşıt aracı alım satımı yapan mükellefler ciroları e, üç milyon lira ya da üç milyon T L'nin altında olsa dahi e-faturaya geçmek zorundadırlar. E-fatura mükellefi olmaya, e, olmak zorunda olan ikinci grubu ise e, cirodan bağımsız olarak belli sektörlerde faaliyet gösteren mükellefler oluşturmaktadır. Bunlara örnek olarak e, Ö T V bir kapsamında olan, yani e, akaryakıt e, alım satımı ve imali konusunda Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan lisanslı olanlarla Ö T V üç kapsamında olup e, taşıt aracı imali ve ticaretiyle uğraşanlar e, ciroları ne olursa olsun e, bir bir iki bin yirmi beşten itibaren şu anda da e-fatura mükellefidirler ama değillerse de bir beş iki bin yirmi beş tarihinden itibaren e-fatura mükellefi olmak zorundadırlar. Bunun yanında e-ticaret e, işleriyle uğraşanlar, internet üzerinden e-ticaret işleriyle uğraşanlar, hepsi burada nokta com gibi örneğin ya da e, taşınmaz ve taşıt aracı İlan, reklam ve tanıtımı internet üzerinden bu işleri yapanlar, örneğin sahibinden nokta com gibi şirketler aynı şekilde e-fatura mükellefi olmak zorundadırlar. Hallerde sebze ve meyve ticareti yapan komisyoncular ve bu ticareti yapanlar e-fatura mükellefi olmak zorundadır. Yine aynı şekilde Sosyal Güvenlik Kurumu kurumunda anlaşmalı olup anlaşmalı hastaneler ile bunlara medikal ürünler sağlayan işletmelerde örneğin e-fatura mükellefi olmak zorundadırlar. iki bin yirmi dört yılındaki durum budur. Bunlarla ilgili olarak iki bin yirmi beş yılında herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. Aynı şekilde üç milyonluk ciro ve biraz önce belirttiğimiz sektörler iki bin yirmi beş yılında da e-fatura mükellefi olarak devam edeceklerdir. Bunlara ilave herhangi bir değişiklik yapılmamıştır iki bin yirmi dört yılında. Aynı şekilde devam edecek olmak zorundadırlar. iki bin yirmi dört yılındaki durum budur. Bunlarla ilgili olarak iki bin yirmi beş yılında herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. Aynı şekilde üç milyonluk ciro ve biraz önce belirttiğimiz sektörler iki bin yirmi beş yılında da e-fatura mükellefi olarak devam edeceklerdir. Bunlara ilave herhangi bir değişiklik yapılmamıştır iki bin yirmi dört yılında. Aynı şekilde devam edecek.